Arkadaşlar bugün e, Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Karejder, yani namı değer Karejder, ismi ise Musa. Ne haber? Hoş geldin.
İyidir sen. Hoş bulduk.
Hadi hazır ver. Başlayalım hemen. Arkadaşlar şimdi oyunu güzel oynamamız lazım. Herhalde robot savaşında eksi yeme yok. Yani inşallah öyledir. Evet. Son oyuncu da bulundu. Başlıyoruz. Başladık. Baz geldi yanımıza. Hmm, bakalım karşıdaki robotu öldürebilecek mi? Direkt aksesuarı bastım. Vuruyorum. Öldürebiliriz gibime geliyor. Çünkü Baz biraz şey kaldı. Ben de bastım. Ee, yardıma gel. Bana geliyor. Ben yine on sekiz mermi bastım. Of. Çok iyi vuruyor ya. Sana doğru ulti attım bir tane. Ben öleceğim gibi yakınına girdim ya. Manıyorum ben. Yakınına girdim. Benim internet biraz donuyor. Tamam, duvara ateş etsin o. Şöyle alalım onu, alalım alalım. Vur vur vur.
Götür götür taretine götür. Taretine çek.
Benim aksesuar bitti.
Aksesuarı boş ver. Taretine çek.
Benim...
Taretine sıksın bize. O taretini de tara.
Oğlum tareti patlatacak. Taret patlıyor. Patladı taret. Ben şuraya doğru attım şeyi.
Bir bas biraz.
Gel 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 buraya gel. Gelsin o. Gel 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 şuradan biz küçük olanı öldürelim.
Yukarıdan robot geliyor. Var.
Küçük olanı öldü. Kaç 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 kaç. Gel bana doğru, bana doğru gel.
Ha, öleceğim galiba.
Bana doğru gel. Bana doğru gel. Ölme.
Oha.
Ölme.
O nasıl bir şey ya? Yukarıdan robot var.
Musa.
Şunu kes.
Musa beni öldürecek. Musa şuraya git bak, ultimi attığım yere git sen. Canını doldur.
Tamam boş şey yapma.
Canın dolduysa gel. Yerinde kal oğlum, canın dolsun. Musa ben gidiyorum gibi dört yüz altmış canım var.
O taretin arkasından sıkabilirsin.
Şu arkadan robotlar geliyor.
Sen onları öldür.
Oğlum robot geliyor, kaç.
Kaç.
<laughs> Şurada bekle. Geldiği gibi vur.
Kaç kaç sen kaç.
Geldi. Vur vur vur. Canı çok az kaldı. Vur, alırız.
Bas da bir işe yarasın.
Alacağız alacağız. Alacağız alacağız. Tamam aldık aldık. Aldık aldık. Aldım.
Evet.
İşte bu.
Tekrar oynayacağım.
Tekrar oynama oynama tekrar.
Abi işte.
Devam edelim mi?
Edelim ya, boss'u bitirelim ya.
Bence sen Jesse yerine şunu al ya. Sen bir
Boğa'yı alacağım ya, bekle.
sen şey al.
Boğa, bo, bo.
Brock al sen, Brock.
Bo bayağı işe yarıyor.
Tamam al. Evet arkadaşlar, Bo aldı.
Reklamı on elmasa.
Evet, on elmasa Bo aldı. <laughs> Tamam hadi.
Ne?
Colt'u seç.
Colt tabii oğlum.
Barley'i seçme.
Vallahi ne oldu?
Tamam, dönüş Bo'ya.
Dur lan, bir seviye bu. Dur şunu yükselttim.
Arkadaşlar ben şimdi hangi karakteri alsam? Ben Emz alacağım bu sefer.
I'm only here for the trophies. Live strong as the mountains.
Ben, hmm, ben bunu alacağım ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen hazırımızı verelim. Başladık. Boss savaşı. Hadi bakalım.
Ettim ya.
Edgar geldi. Edgar hemen ölebilir çünkü yakın mesafe.
They say she's too wrapped up in herself.
O zormuş. O direkt şey yaptı.
This is so lame.
Ben güzel hasar veriyorum.
Gotta get rid of that smell.
Ben direkt hasar veriyoruz. Bak bombayı kaçacağımız yöne doğru at, oraya doğru çekelim robotu. Ben kaçtım şeyden. Ben onu yavaşlattım, yavaşlattım, yavaşlattım.
Emre sen yukarı doğru çek onu.
Hadi. Aa, küçük robotu. Küçük robotu.
Ölebilirim.
Ölme ölme. Allah Allah. <laughs> Boşa yaptım şey ya. Ben yine ulti bastım, yavaşlıyor. Arkadaşlar bu boss'a ulti etki etmiyor ki.
Sen bana doğru gelsene aşağı doğru.
Of!
Aşağı doğru gel, aşağı doğru. Gel buraya çek.
Geldim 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 geldim.
Buraya çek, buraya çek.
At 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 at.
Gel buraya, buraya doğru.
Edgar buraya çekin, buraya çekin. Allah geldi geldi geldi.
Tamam bayağı iyi.
Tamam ya, yeneceğiz gibi de benim internetim çok kötü. Musa gel. Gel gel gel, yukarı gel. Çabuk yukarı tarafa gel.
Ulti üstünü doldurma.
Hashtag winning.
Gel şimdi. Ulti açtım. Yavaşladı yavaşladı yavaşladı.
Çok yavaşladı.
<laughs> Evet.
Ölme. Ölme Hasan.
Ben öleceğim gibi. Şu küçük botları da geliyor.
Bekle kendime çekeyim.
Bana koştu ya.
Tamam gel gel.
Ben şu küçük bot şey botlarını öldüreceğim. Çünkü onlar da arkadan gelip bizi vuruyorlar.
Ulti bastım, ulti bastım, ulti bastım. Koşuyor.
Gel bana doğru gel, buraya çekek. Gel ultim de var.
Hashtag winning.
Tamam hadi hadi hızlı ol.
Gotta get rid of that smell.
Ölmememiz lazım.
Ulti işlemedi buna.
Evet işlemedi. Aa ne oldu?
Şeyin altın.
Aga kaç. Ben yanlışlıkla oyunu arka plana aldım.
Öldü öldü.
Kaç.
Lan.
Kaç kaç sen ölürsen Edgar direkt ölür. Ölmememiz lazım ya. Canını bayağı azalttık. beş saniye. beş geliyorum geliyorum. Geldim inşallah Edgar'ın yanında doğmam diyecektim, doğdum ya.
Not from that angle. Gotta get rid of that smell.
Dal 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 çabuk, orada bomba var.
O
Tamam aldık bunu. Tamam.
aldık aldık.
Bu iyi gidiyor abi yani. Gel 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 buraya çek.
Ben başka bir karakter alacağım. Ben alayım mı? Dur bırak ben alayım. Centilmenliği bıra- bana bırakır mısın?
Ölmüyor.
Öldü tamam sonunda.
Hepsi bir şey alamadı.
Tamam Edgar ikide bir öldü. Hmm.
They say she's too wrapped up in herself.
El Primo mu?
Hashtag haters.
Ee, ben Nani oynayacağım.
Bana hata verdi ya.
Bakalım Nani'de kostümde yok ki. Güzel. Tamam arkadaşlar ben Nani oynayacağım.
I am guided by the spirits.
Ee, ışınlanmayı alacağım.
Posta değil, ha ışınlanma tamam.
Bir de bunu alacağım. Hmm, bir dakika. Evet arkadaşlar hemen hazır verdim. Devam ediyoruz. Hemen arkadaşlar Nani seçtim ben. Oyuna Bo'da kaldı. Yanımıza Fang geldi. Karşımızdaki robot şu anda hangisinde? Uzmanda ve öfkelenme süresi. Öfkelenmeden vuralım hemen. Hemen canını bayağı azalt.
Yalnız bayağı hasar veriyor.
Arkadaşlar. Evet bayağı çok hasar veriyor çünkü uzmandayız biz şu anda. Çok hızlı bir şekilde geldik hemen şöyle.
Alttan o bekle. Niye bu kadar çabuk geldi bunun?
Ne?
Bekle bekle, çek kendini, çek kendini. Ya korktu ya.
Ay bana geliyor. Ben kaçıyorum.
Ulan çok güzel kaçtı.
Allah. Hayır ya. Ultiyle kaçacaktım ben. Ultim de gitti. Ultimi bu sefer boss'a atacağım. Fang'e gitti. Fang de o.
Fake, iyi fake atıyor ha. Sonra ultim var orada.
Çok iyi.
Aa öleceğim.
Gel buraya. Beni korusana.
Lan ben öldüm.
Ben boss'a ulti attım.
Güzel çek kendine doğru bak.
Hayır geliyor geliyor geldi bile oğlum, benim çekmeme gerek. Musa yirmi saniye.
Gel.
yirmi saniye kaç, uzaklaş uzaklaş oradan gel.
Oo.
Ben ölebilirim. Bunun süper ro küçük robotları öldü.
bin yüz canım kaldı. Gel gel. Gel oğlum gel şuraya ya. Şu bir ve öfkelendi. Boss öfkelendi. Kaç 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 gel.
Oha oha.
Çok iyi vuruyor şu anda. Kaç o yüzden öfkelendi.
<laughs>
Oo büyümüş de. Bayağı büyümüş.
Şu arkadakini al, ben buna sıkayım.
Tamam ben.
Oha oha bir bin dört yüz hasar verdi.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Son anda kaçtım. Boss bana vuruyordu. Şu ben şu miniğimi öldürüyorum. Öldürdü. Eğer biz bunu alırsak büyük bir şey başarmış oluruz. Ve internet de durdu. Oo, Fang çok iyi dayandı bu arada. Yani Fang'e saldırıyor sabahtan beri, çok iyi dayandı. Arkadakini öldürdü.
Buna doğru çekiyor.
Ben kaçıyorum. O Fang öldü. Sana geliyor.
Öldü. Ay kendi çekmiyor.
Ben sana doğru geliyorum.
Gelme gelme. Ölürsün, git git ya.
Geldim.
Anne. Niye geldi?
Hayır.
Dedim bak.
Musa kaç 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 sen kaç. Sana geldi. Ben uzaklaştım. Canım çok az.
Ben sabahtan beri kaçıyorum. Küçük robotu öldüm.
Öldün mü? Hayır ya.
Küçük robotu öldüm.
Tam ben kaçıyorum. En azından benim yanımda doğar.
Senin yanında doğacak.
Takım arkadaşım yok edildi. İnşallah bana gelmez. Hayır. İkisi, ikiniz de öldünüz. Ben kaldım. Musa ben öleceğim.
Ölme. Geldim.
Musa kaç. Musa Musa. Musa öldük biz ki. Biz öldük ki.
Gel gel. Çek onu oraya doğru.
Musa ben kaçıyorum.
Ben kaç. Ben bunu oyalayacağım.
Kaçtım ben.
Edgar da bana doğdu zaten.
Son anda.
Of. Oğlum çok pis hasar veriyor.
Kaç canın var? Oo kaç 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 kaç. Musa ben öleceğim gibi ya şu küçük robotlara.
Ha ben öleceğim ha.
Aa boss önüme geldi. Musa ben öldüm. Kaç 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 full kaç.
Ben nereye gidiyorum?
Full kaç. Öleceğiz yoksa. Full kaç. Full kaç.
Edgar doğdu. Direkt alıyor bir de.
Ya oğlum o Fang Fang. Edgar değil.
Kaç
Oğlum son anda öldün ya.
Kaç kaç tane son anda doğdu. <laughs>
Arkadaşlar bir saniye Musa doğsun, ben videoyu açacağım. Ve durmam lazım. Arkadaşlar az önce öldük. Biz de yeni bir savaşa girdik. Bu sefer karakterlerimiz böyle. Arkadaşlar şimdi az önce bir ses duyduysanız özür dilerim.
Ha beni bir salacaksınız mı? Arkadaş evet, teşekkür ederim.
İlk ben Poco aldım.
Evet hadi bakalım.
Yukarıdan geliyor.
Arkadaşlar canlanmadan güzel bir hasar vereydik. Arkadaşlar ben buna ulti basayım.
<laughs> Bir daha basma. <laughs>
I still love you.
Uy.
Bana niye can vermedi?
Ma canım yoktu.
Ya kaç kaç. Ne dalıyorsun oğlum, Poco'sun ya. Ben hiç sevmem Poco'yu. Poco'dan nefret ederim keşke. Üç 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 üç. Ah kaç. Var lan canlanmayayım böylece. Aga kaç aga. El Primo ölecek. El Primo'ya can bas.
Canım yok.
Kaçın ben onu oyalayacağım.
Aa,
Artık oyalayamayacağım. Allah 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 Allah.
öldüm mü?
Yapmaz olaydım.
Aa,
Öldüm ben.
Leave the mark.
Kaç. Aga kaçsana.
nereye gideyim?
Ee, sol köşeye git. Yukarı doğru çık oradan. Lan ne yapıyorsun?
Geri.
Botlar öldürecek seni. Lan diğeri de mi öldü? Sen kaldın. Tam ben doğdum ya.
Beni köşeye sıkıştıracağım.
Oo kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç, öleceğiz. Ee, sen öldün. Aa ölmedim.
<laughs>
<laughs>
Ben aslında öldüm.
Evet. <laughs> Son anda El Primo doğdu. Git El Primo'nun peşine. Sen şu an kimi izliyorsun?
Seni Elfim'e doğru.
Evet tamam. <laughs> Ee, arkadaşlar şimdi ben nasıl dayanacağım ki? Çok zor.
Geçtim ki geldim. dört saniye, üç saniye, iki saniye. bir saniye geldim arkadaşlar. Buna can vereceğiz. Ama ultimiz yok.
Allah kaç. Arkadaşlar ulti boşa gitti.
Aa, küçük şeyi kes.
Ulti boşa gitti.
Çabuk çabuk.
Evet o çok kötü can, can götürüyor.
Evet çok hızlı.
Öf bu ne ya? Artık ölecek misin birader?
Ölmüyor ki.
Çok zor ya.
Bir de ben sekiz yüz hasar veriyorum.
Lan bana yardım, bana yardım, bana yardım.
Ben sekiz yüz hasar.
Kaç kaç kaç. Bir de adam Poco ile oynuyor yani. <laughs> Ona rağmen güzel. Of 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 ben öleceğim, ben öleceğim.
Lan gidiyor. Nerede?
Robot bir vuruşta bin yüz otuz vuruyor. Kaç kaç kaç.
Aa.
Ben geri döndüm.
<laughs>
<laughs> Aga, robot El Primo'yu gebertti.
E?
El Primo felç kaldı arkadaşlar.
Sen çok
Aga ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Kaç? Kaç? üç yüz seksen sekiz canım var. Daha fazla şimdi. Kaç? Kaç? yüzde elli canı kaldı. Kaç? Kaç? Durma. Ne yapıyorsun? Ya of ya. Of ya.
Beklesin beklesin.
Onu yeneceğiz değil mi?
Hı hı.
Ya bekleyin arkadaşlar. Ben şimdi bir karakter seçeceğim. Bak gel şimdi ben seni bir geberteyim de. La oğlum ben Shelly'im değil mi? Bu tabii ki de. Tamam aga ben Shelly'mi aldım. Şey alsana sen. Ne var sende bakayım?
Bu kalsın ya. Ben bunu oynayacağım.
Yok yok yok.
Ya kalsın oğlum, bunun çok kötü var ya.
Tamam hadi hadi gel. Ben bu arada yakın mesafeye gireceğim Rozeta ilk başta. Shelly'nin ben ultisini bir doldursam var ya üf.
Sınırsız ulti.
Gitti bitti direkt gitti. Ona vurma şansı vermem ben. Ben direkt öldüm ki.
Çarpı yaptı.
Oğlum ben yakın mesafe girdim ama canını bayağı götürdüm. Ya oğlum senin uzak mesafeye girmen lazım. Şimdi gelsene bu oyundan sonra seninle bir V S atalım. Bir dakika. Arkadaşlar ee, iki dakika bir ulti doldurdum. Aga öldüm. Sınırsız ulti bug, ulti bug'ı yok. Yani bir vurdum mu bir daha ulti dolmuyor. Eee. Aga ya çok şey ya.
Ben buna bayağı hasar veriyorum ha. Ya dondu.
Ama bak bu sefer güzel vurduk. Daha şey öfkelenme, öfkelenmedi ve yüzde elliye biz getirdik canını.
Oğlum şunu kessene. Ben öleceğim.
Oğlum ben bayağı hasar veriyorum buna.
Ben öleceğim.
Nasıl öleceğim? Oğlum intikam, intikam, öleceğim, öleceğim. Bot öldü. Bot öldüm arkadaşlar, bot öldüm.
Doğu başarabilirsin. Aha.
Aha. <laughs> Şansa bak. Şansa bak. Bu ne biçim şans? Bu A F K kalmaz inşallah.
yedi saniye mi? İnşallah. yedi saniye geldi.
Az önce A F K kalan bir takım arkadaşı yüzünden ölmüştük. Ya oğlum şimdi bana gelecek. Evet bana geldi.
<laughs>
Aga. Yürü git ya.
Öldü mü?
Ulti boşu boşuna gitti. <laughs> Musa help me.
Oğlum bunlar hep beni kesiyor.
Help help. Oğlum siz neredesiniz?
Alt taraftan.
He tamam gelin bana yardım edin.
Oğlum bu küçük robotlar izin vermiyor ki.
Ben bir ulti daha çaktım kafasına.
<laughs>
<laughs> Seni çok seviyorum ya. Çok iyi. Pompalıyı bir sokuyor. Hadi bakalım.
Ben ultini bekle, bu, bu ulti atınca donduruyor. O zaman kullanırsın.
Kaç.
Bekle bak, bu onun ultisi dolsun. Oğlum dinlemiyorum ki.
Benim ulti atmam lazımdı. Ölecektim yoksa.
Sen şimdi donduruyor. Şimdi vuracak.
Ben öleceğim, öleceğim. Oğlum ben ölüyorum. Tamam. Bu, bu ultisini atması lazım şu an. Atmazsa
Attı bile. Ben sana yardım edeyim.
o zaman ben ultiyi atıyorum.
At at. Ya bu küçükler geldi yine ya. Abi.
Hadi hadi ölecek ölecek yardım et ölecek.
Ha ben ne öleceğim?
Hadi canını çok azalttım.
Hadi arkadaşlar yine bana koşarken vurdum.
Canını ben çok azalttım. Yani arkadaşlar çoğunlukla ben vurdum.
Bu bo bayağı yüklü bir şey hak etti like'ı.
Oo. Ee, evet. Bo bayağı iyi oynamış. En çok hasar da Bo vermiş zaten.
Görevlerimizi de bitirdik arkadaşlar. Şu an e, otuz birdeyim.
Hadi gel seninle bir V S atalım bakalım.
Oo, daha var ki.
Kim daha güzel oynuyor? Hadi hadi.
Daha boss varmış.
Hadi hadi. Arkadaşlar kendi yaptığım mor cenneti oynayacağım. Bunu bir V S atmak için yapıyor, kurmuştum bunu.
Shelly ve sesi atalım.
Hayır.
Shelly Shelly.
Brock. Hı hı.
Brock yok ki bende.
Var oğlum.
Ha Brock.
Gel takıma. Direkt ben şey yapıyorum. Ben seçiyorum Brock'u. Nerede Brock'um? Burada. Ya yanlış şuna bastım. Ya. Brock. Direkt hazır ver. Hadi bakalım.
Kim yenecek bakalım arkadaşlar.
Ortadaki yıldızı alma.
Tamam arkadaşlar.
Yıldızı alma. Yıldız almadan oynayalım. Yıldızı alırsan seni döverim.
Hayırdır bize mi?
Birden mi gocunuyor kardeş?
Benim internetim dondu şu an.
Ya ben öleceğim.
Ee? Ee kardeş?
Ne kardeşim?
Öldüm ya. Bak sakın mavi yıldızı alma.
Ağzına.
Seni döverim bak.
Oh no, you didn't.
Hayır. İşte bu.
Aa.
Ee, Ulti atmasak mı?
Oh yeah,
Aynen.
Evet. Of hayır ya. Ya Piper atsaydık alırdım.
Piper yok.
Evet Piper yok. Yanlışlıkla zaman yıldız. Ya oğlum bak girdin yine değil mi çalılara? Çıkar mısın? Şu çalılardasın, tamam ben anladım. Evet oradasın.
For real?
Hayır hayır.
I was lag. Let's do this. Gotta get that loot.
Ezik.
Ne dedin sen bana?
<laughs> Ezik dedim kardeşim. <laughs>
Aa. Evet arkadaşlar ben şimdi bunu yeneceğim. Pislik. Ama oğlum sen saklandın. Bana ne?
Ne alaka oğlum, ağlama.
Oğlum ben yanlışlıkla mavi yıldızı aldım.
Bana ne? Zaten her türlü ben kazanırım.
Oğlum seni öldürsem kazanırdım da. Ya gel gel Colt versus gelsene bir de sen.
Koltuğum yok.
Var.
Yok.
Tamam bakalım sende hangi karakterler var. Gel gel bir versus daha atacağız hadi. Evet. Tamam hadi hadi gel gel.
Arkadaşlar bu Emre ezik çıktı.
Ya gel gel hangi karakterler var sana göster. Göster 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 göster.
Bu kadar.
Hadi, gel Shelly gel. Ya bittin sen de. Gel. Hayır uzun menzil yok. Uzun menzil yok. Shelly yakın mesafe.
Tamam kardeş.
Hadi bakalım. Sen bittin oğlum, sen bittin bittin.
Görürüz.
Gel gel.
Tamam görürüz.
Mavi yıldızı almak yasak.
Tamam gel.
Sende bandit Shelly var. O Shelly benim en eski kostümüm bende. Ama hesabım gitti o zaman. Aga ama bak Shelly yakın mesafe yakın mesafe gireceğiz. Ama bir de sende kalkan var.
Ne yapayım? <laughs> Sen de alsaydın.
Alayım mı? Alayım mı?
Vallahi keserim bak.
Hı? Hadi be. Ya gel gel.
Gel.
Sprey atma bir de.
Niye?
Oğlum bir de ama senin canın benden daha fazla. Haksızlık var. Dur bir canın da olsun, dur dur.
Alsaydın.
Dur vurma bir.
Arkadaşlar bir yoruma yazın. Bakın onun canı altı bine çıkıyor. Benimki beş bin beş yüz elli bakın. Vurma vurma vurma. Vurma.
V S atıyoruz oğlum.
Aptal mısın oğlum?
Niye konuşuyorsun?
Vurma. Bekle. İzleyicilere bir şey gösteriyorum. Değil mi? Bak vurmayacağım. Cidden vurmayacağım. Bak elim hatta orada bile değil. Bakın şimdi arkadaşlar onda dört yıldız var. Bende iki yıldız. Canı altı binin üstünde. Ama arkadaşlar şimdi böyle şeyler de yapmak lazım arada bir, değil mi? <laughs> Ama hayır, kalkanı var. Bana ne?
Sen de kankan çekti kardeşim. Şu an internetim çekmiyor.
Hayır. Oyun hani doğduğun zaman kalkan veriyor ya. Ee, benim şu an internetim çöp çöp.
Benim de çok. <laughs>
<laughs> Aynı anda. İşte bu.
Lan nasıl oğlum?
İşte bu donuk internetle aldım. Donuk internetle. Yeneceğim yeneceğim. Bana ne? Aga ne oldu? Hayır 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 hayır.
Donuk internet lazım.
Hayır kaçma kaçma gel kaçma.
Kaçmıyorum.
Gel cidden V S atalım.
Kaçmıyorum.
Kaçma bak.
Tamam gel.
Gel.
Ama oğlum ya.
Kazandım.
Tamam kaçmadı.
Kazandım kazandım.
Kaçıyor.
Kaçmıyorum al.
Ya oğlum Allah. Efendim.
Ha ha ha. Arkadaşlar kazandım.
İzleniyoruz.
Arkadaşlar bir videonun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Emre çok ezik.